Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, endeks haftanın son gününde pozitif kapatmayı başardık. BIST 100 endeksi pozitif kapandı arkadaşlar ve 8.32'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber var. Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu. Sabancı Renewables Inc. Oriana Solar projesi için finansman işlemlerinin tamamlanması hakkında bir özet bilgi geçmişler. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Daha önce kamuya duyurulmuş olan şirketimizin Sabancı İklim Teknolojileri Anonim Şirketi üzerinde %100 oranında hissedar olduğu şirketi olan Sabancı Renewables Incorporated'ın 2025 yılının ikinci çeyreğinde devreye alınması hedeflenen 232 megawatt kapasiteli bir güneş enerji santrali yatırımı olan Oriana Solar projesi için MUFG Bank Limited, ING Bank LLC ve Nord LB ve Norddeutsche Landesbank Großzentrale bankaların eşit katılımı ile 28 Mart 2024 tarihinde toplam 243 milyon Amerikan doları tutarında proje finansman kredi anlaşması imzalanmıştır. Evet, diğer yandan daha önce 2024 yılının ikinci çeyreğinde devreye alınacağı kamuya duyurulan Sabancı Renewables Incorporated'in 272 megawatt kapasiteli Cutlass 2 Solar projesi yatırımında devreye alma işi çalışmaları başarıyla devam etmekte olup her iki projenin devreye alınmasıyla birlikte Sabancı Renewables Incorporated'in Amerika'da toplam 504 megawattlık yenilenebilir enerji portföyüne ulaşmış olacaktır. Evet, 243 milyon Amerikan doları değerinde bir proje finansman kredisi anlaşması imzalanmış. Bu da proje finansman kredisi olması oldukça önemli arkadaşlar. Ucuz kredi oluyor bunlar genelde ve Sabancı şirketinin gördüğünüz gibi Amerika'daki yenilenebilir enerji portföyü oldukça büyüyor. Bu rakamla birlikte sürdürülebilir ve gelecekte uzun vadede hisseye olumlu yansıyacak büyük bir adım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize selamlar, saygılar.